Hayatım şu çok tozlanmış ve koku yapıyor. İçini açıp temizler misin? Tabii ki bozmamak şartıyla.
Selam arkadaşlar. Bugün az önce eşim saç kurutma makinesini getirdi ve çok tozlandığını ve çok koku yaptığını söyledi. Bunu şimdi sökeceğiz. Tek tek gördüğünüz gibi tozları temizleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız hep beraber görelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok tozlu. Şimdi bunu bir sökmeye başlayalım. Söküyoruz arkadaşlar. Evet, yavaşça. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çok tozlanmış. Bayağı bir toz var. Şimdi bunu bir fırçayla bir şeyle ya da peçeteyle temizleyeceğiz. Şöyle bir şey alalım. Şuraya görüyor musunuz? Bak ne kadar toz var. Bu toz yani makineyi yakabilir yani. Yakmaya neden olabilir. O yüzden şöyle kabasını bir alalım. Evet, şimdi bir fırça yardımıyla temizlemesini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi çok tozlu. Bu tozları şu kapağını da açalım. Yavaşça. Evet, söküyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok tozlanmış. Bunları bir fırça yardımıyla da böyle kabasını alarak yavaşça kablolara zarar vermeden temizliyoruz. Evet. Şu anda tozdan başka hiçbir şey yok. Tabi saçlar bile girmiş içeri. Nasıl girmişse artık. Evet, temizledik sayılır. Evet, şimdi burası tamam gözüküyor ama şu anda şöyle şu kenarları da alalım. Ondan sonra şu pervanesine gelelim şimdi. Pervaneyi de şöyle bir alalım bakalım. Şöyle çıkıyor mu acaba? Dur bakalım. Yok, bu birleşikli.
Evet, şunu yavaşça çeviriyoruz sol tarafa bu şekilde. Yavaşça yavaşça yavaşça. İçerisi bayağı yavaşça, kablolara zarar vermeden şu şekilde. Fazla çekmeyin. Yavaşça, dikkatli bir şekilde. Bak, görüyor musunuz? Buraya da tozlar girmiş. Evet, şu kabasını alalım. Yani bu tozlar çalıştırdığın zaman hem pis koku yapar hem de saçlarınıza kötü koku salar. O yüzden temizlemekte fayda var. Evet. Şimdi fazla çekmiyoruz çünkü kablolar kopabilir. Şu an görünen tozları, saç parçalarının hepsini temizledik. Yani fazla çıkartmaya çalışırsanız kablolar kopabilir ve hiç bilmeyen bir kişi için biraz tamir işi biraz zor olabilir. O yüzden şu anda bu kadar yeterli. Bütün hepsini temizledik. Herhangi bir toz kalmadı. Ufak parçalar haricinde şu an gördüğünüz gibi bu şekilde temizleme yapabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi bunu yavaşça aynı şekilde gördüğünüz gibi bak şurada dişi var, dil var, dil. Bu dili yavaşça şu şekilde çeviriyoruz. Şu şekilde bak, gördüğünüz gibi bak şurası şuraya gelecek şekilde burada da ufak bir dili var. Buraya hafiften böyle bastırdığımız zaman oturacaktır. Evet, şu anda oturdu. Evet, şu anda oturdu arkadaşlar. Buraları da temizledikten sonra evet, burası tamamdır şu anda. Evet, burada da gördüğünüz gibi bak ne kadar toz birikmiş buraya. Zamanla tabii ki olabiliyor.
Bunu ıslak mendille de silebiliriz. Evet, burayı temizledik. Güzel bir şekilde tozunu, toprağını, saçını, kılını hepsini aldık. Şimdi burada da buradaki tozları nasıl temizleyeceğiz şimdi? Şimdi ıslak mendil, kolonyaya gerek yok. Ben tercih etmiyorum. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye ben bir ıslak mendille, hatta ıslak bezle daha doğrusu şöyle alıyorum. Bak gördüğünüz gibi tozları şu şekilde alabilirsiniz. Ondan sonra iç kısmından da yaptığınız zaman şimdi bu aralardaki kısmı nasıl yapacağız? Şimdi bunu iyice böyle sulandırdıktan sonra şey olarak fırçayla şu araları bu şekilde kullandığınız temiz bir fırçayla şu şekilde temizleyebilirsiniz. Tekrardan bezle. Evet, gördüğünüz gibi bir tane toz yok. Şu an temizledik. Yenisinden farkı yok şu anda. Kabasını da aldık. Şimdi bunu bir kurulayalım. Evet, şunu kurulayalım şöyle. Onu kenara koyalım şu şekilde. Şimdi burayı da şunun da kabasını alalım. Dışını almadık. Dışını da temizliyoruz. Şöyle. İç kısmını da. Çok ıslak olmasın. İçeride ıslaklık oluşmasın. Bir kuru peçeteyle falan veya kuru bir bezle silebilirsiniz. Yani kurutma babında. Şu an ben çok ıslatmadım. Evet, gördüğünüz gibi şu an pırıl pırıl. Şimdi bunu aynı şekilde şu tozları alalım bu tarafa. Evet. Kabloları yerleştirdik aynı şekilde. Şimdi bunu da şu şekilde şöyle şu arka kısmındaki şuraya da bir tozunu alalım.
Vidaları da takalım. Vidayı ters taktık. Evet, temizlik işi bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeniden bir farkı yok. Şimdi bunu kafasını da takalım şeye. Evet. Temizlik işi bitmiştir. Siz de kendi işinizi evinizde yapabilirsiniz. Bak, buradan çıkan tozları gösteriyorum size. Bakın ne kadar tozlar var. Görüyor musunuz? Saç kılları da var. Her şey var burada. Tabii ki ben bunu kendim kullanmayacağım. Eşim rica etti o yüzden. Bir de bakalım, inşallah çalışıyordur. Takıyoruz.